Merhaba değerli arkadaşlar. Daha önceki birkaç videoda erkek paraya daha kolay ulaşır demiştim. Bu cümleyi açıklamam gerektiğini hissettim. Birazcık içerleyenler oldu çünkü. Ne demek yani biz erkek kadar para kazanamaz mıyız diyen kadınlar oldu açıkçası. Tabii ki kazanabilirsiniz. Kastettiğim o değil. Birazcık açıklamaya çalışayım. Bunun için eril ve dişil polariteleri bizim anlamamız gerekiyor. Dişil özü ve eril özü. Dişil yanımızı, eril yanımızı. Biz her birimiz bu iki özü de kendimizde taşıyoruz. Yani bu iki enerjiye de sahibiz her bir birey. Ancak kadın olarak bizim fiziksel ve hormonal yapımız daha çok dişil enerjide yaşamaya uygun. Erkeğin de fiziksel ve hormonal yapısı onun daha yüksek eril enerjide olmasına uygun. Bu dengeler değişebilir mi? Evet, tabii ki değişebilirler. Kadında eril enerji dişil enerjiden daha yüksek olabilir ve bir erkek de kendinde daha yüksek dişil enerji taşıyor olabilir. Ancak böyle durumlarda biz bunun bedelini öderiz. Sağlığımızla ödeyebiliriz, hayatımızdan tatmin olmamakla ödeyebiliriz, gerçek potansiyelimizi gerçekleştirememiş olmakla ödeyebiliriz. Daha spiritüel boyuta geçecek olursak ruhumuzun tekamüle ermesini geciktirmiş oluruz. Sonuç olarak dengeli olan durum kadının daha fazla dişil enerjide olması, erkeğin de daha fazla eril enerjide olması. Ve bu dişil eril enerjiler kültürel veya sosyal bir takım roller değiller. Evet, son 50 senede feminist hareketle bu roller eşitlenmeye çalışıldı. İyi de oldu. Çünkü olmasaydı kadın şu an olduğu kadar bile sesini duyuramayacaktı. Hak hukuk anlamında erkekten hep bir şekilde geride tutulmaya devam edilecekti. Ancak bu durum başka bir takım sorunlara yol açtı. Eril ve dişil polariteleri sanki önemli değilmiş gibi düşünmeye başladık. Kadınlar erkekle eşit olduğunu göstermek için pek çok eril işe giriştiler. Bunun bedeli olarak da kadınlar hamile kalmakta zorluk çekmeye başladılar. Kadınların üreme organlarında sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Kadın kendi ayakları üzerinde kendi durabileceğini kanıtladı. Erkeğe ihtiyacı kalmadığını gösterdi. Ancak karşı cinsle derin bağ kuramamaya başladı. Kendi ruhuna zaman ayıramamaya başladı ve içinde bir tatminsizlik hissi oluştu. Kadın erilleşerek dişil mutluluğa, yani kendi esas mutluluğuna erişemez oldu. Bu kısır döngülerin içerisinde sıkışıp kaldı.
Eril enerji bizim dış dünyamızla ilgili olan şeylerdir. Aklımızla ilgili. Dişil enerji de iç dünyamızla ilgili olan şeylerdir. Ruhumuzla ilgili olanlar. Ve bu bağlamda kadının dengede olabilmesi, mutlu olabilmesi için gün içerisinde kendi bedenine, kendi ruhuna daha fazla zaman ayırması gerekiyor. Böyle gerekiyor fakat kadın bugün ne yapıyor? Bütün gün düşünüyor. Daha çok düşünceye zaman ayırıyor. Şimdi gelelim para olayına. Dişil enerjinin ve eril enerjinin paraya ulaşma şekilleri birbirinden farklıdır. Kadında dişil enerjinin, erkekte de eril enerjinin daha fazla olduğunu varsayarak söylüyorum bu cümleyi. Kadın parayı çeker, erkek paraya ulaşır. Günümüz iş dünyasını düşünün. Rakiplere saldırmak, dağıtım kanallarını korumak, pazar payını ele geçirmek, bu gibi kelimeler kullanıyoruz, öyle değil mi? Bu dünyada başarılı olmak için gereken özellikleri bir düşünün. İyi strateji kurmak, rekabetçi olmak, düzen, sıra, baskıcı olmak, hükmedici olmak, çatışma, saldırı, savunma, analiz, mantık. Bütün bu kelimeler bugünün iş dünyasıyla özdeşleşen kelimeler. Ve bu kelimeler aynı zamanda eril enerjiyi de tanımlayan kelimeler. Bu özellikleri güçlü şekilde kendinde taşıyan kişi iş hayatında daha başarılı olmuyor mu? Sanırım itirazınız olmayacak. Evet, daha başarılı oluyor. Kadın da erkek de belirgin şekilde bu özellikleri taşıyorlarsa, kadın olması veya erkek olması fark etmez, güçlü bir eril enerjiye sahip demektir. En başta söylediğim gibi kadın bu güçlü eril özelliklere sahip olabilir. İstiyorsa da tabii ki olsun. Kötü bir şey yok. Ancak bunun bedeli dediğim gibi ya sağlıkla, ya ilişkide çatışmayla, ya hayatına sürekli zayıf erkek çekme şikayetiyle, ya hayatında hiç erkek çekememek, ya kendine zaman ayıramamak, bir şekilde içsel bir boşluk hissetmek, dinlenememek, cinsel isteksizlik. Bir şekilde bunlar çıkacaktır. Kadın çok uzun süre, çok yüksek eril enerjide durmanın bedelini bir şekilde ödeyecektir. Erkek problem çözdükçe güçlenir, kadınsa problem çözdükçe tükenir. Mesela erkek yoğun bir iş gününün ardından eve gelip seks yapıp deşarj olmak istiyor. Kadınsa yoğun bir iş gününün ardından seksin sesini duymak istemiyor, düşünmüyor bile bunu.
İşte burada dişil enerji, eril enerji farkları ortaya çıkıyor. Buradan ne anlıyoruz? Bugün hakim olan eril iş modeli kadını yıpratıyor. Çünkü dişil enerji yaratıcılığın, yumuşaklığın, sakinliğin, birliğin, beraberliğin, duyguların enerjisi. O daha düzensiz bir enerji, sonuca yönelik bir enerji değil, süreçten keyif almanın enerjisi. Ve bu nedenle kadın yaratıcılığını, becerisini, yeteneğini kullandığı bir iş yaparsa çok daha verimli olacaktır. Haldır haldır koşturup bir an önce sonuca ulaşayım da mutlu olayım, bu değil. Yaparken süreç boyunca zaten mutlu olacağı bir iş yapmalı kadın. Kadın hoşuna giden şeyleri yaparak enerjiyle doluyor. Ve işini yapma sürecinden de keyif alıyorsa o zaten yorulmuyor ki, enerjiyle doluyor. Yorulmayınca da hayatı dengede kalıyor. Ancak dediğim gibi eril model iş sonuç odaklı iş olduğu için kadına uygun değil, dişil enerjiye uygun değil daha doğrusu. Yani erkek hedefine parayı koyabilir, buna ulaşabileceği stratejiyi harika bir şekilde kurup bu paraya ulaşabilir. Ancak kadın hedefe parayı değil de keyfi koyarsa o keyif aracılığıyla paraya ulaşabilir. Ancak sadece parayı hedeflerse yıpranır. Yıpranınca enerjisi düşer ve para da ondan kaçar. Çünkü para zaten yüksek bir enerjidir. Bu nedenle kadınlar iş seçerken kendilerine şu soruyu sorsunlar. Ben hangi işi para almadan da yaparım? Bu sorunun cevabı kadının aslında para kazanacağı yer. Bu nedenle erkek paraya daha kolay ulaşır dedim. Bugünkü iş dünyasını göz önünde bulundurarak bunu söyledim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sevgiler, hoşça kalın.